İnşallah çıkacağız.
<laughs> Emirhancığım.
Efendim.
Nasılsın aşkısı?
İyi öyle gidiyor.
Kardeş dramı on sekiz.
Lan dur amına koyayım dur. Ya abi dursana gerizekalı abi.
İn lan aşağıya.
Ya abi gerçekten.
İn aşağı.
Abi bak şimdi hızlanacağız dur. Anne.
on sekiz.
Bu trenin yapanın ben anasını.
İn lan aşağıya.
Ya abi yapma şunu ya.
Aa, göt korkusu.
Amına koyayım. Abi.
<laughs> Ne oldu?
Buna binen aklımı sikeyim tamam mı?
<laughs>
Abi indir şunu.
Yes. Yes.
Amına koyayım, amına koyayım. Anneni sikeyim senin orospu çocukları. Bunu yapanın annesi sikeyim. Tamam mı? Bunu yapanın annesini sikeyim. Orospu çocukları. İnsanım lan insan insan. Sikecekler belamızı. Yar amına koyayım. Amına. Lan böyle fren olur mu yarrakları? Amına koyayım seni. Bu trenin yapışını var ya sikeyim.
<laughs>
Orospu çocukları. Ananı. Karizmayı bozma abi. Şu an bir şey yok yani.
Gülümse Emirhan. Gülümse.
Bir şey yok.
Hayat devam ediyor Emirhan.
Bay bay.
Hayat devam ediyor.